Aynı dünün videosunda da bahsettiğim gibi Ethereum'da beklediğim geri dönüş sinyalini aldık. Ethereum burada yaptığı e, sekme hareketiyle birlikte şu anda gerçekten kilit seviye olan üç bin dolar seviyesini başarılı bir şekilde yukarı yönlü kırmayı başardı. Bugün sizlerle bahsetmek istediğim seviyeler arasında buradaki iki bin sekiz yüz yirmi ve iki bin sekiz yüz seksen dolar seviyesinde bulunan destek seviyesi var. Şu anda bu seviyenin de üzerinde bulunuyoruz zaten. Aynı zamanda dediğim gibi önemli bir direnç seviyesi de bulunuyor önümüzde. Bugün e, bunun hakkında da konuşmak istiyorum sizlerle. Aynı zamanda sizlerle beraber sadece dört saatlik grafikte değil, aynı zamanda buradaki üç günlük grafikte bulunan boğasal sinyaller hakkında da konuşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel sinyaller geliyor şu an Ethereum'dan. E, bugünün videosunda bunları konuşmak istiyorum. O zaman aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmadıysanız hadi videoya geçelim. Burada öncelikle bahsetmek istediğim durum genel olarak kripto para marketi. Kripto para marketin en üstünde bulunan ilk yüz coin'de de şu anda ciddi bir geri çekilme olduğunu söyleyebilirim sizlere. Aynı zamanda burada son yirmi dört saat içerisinde de e, kripto paraların ciddi bir şekilde yeşillendiğini görebiliyoruz. E, burada gerçekten boğasal haberler de dönüyor kripto paralarla ilgili. Bunlara da değinmek istiyorum. Dünyanın en büyük finansal enstitülerinden biri olan VanEck'in Ethereum'la ilgili, Ethereum E T F'si ile ilgili olumlu haberler yayınladığını görebiliyoruz. O zaman sizlerle beraber daha düşük zaman dilimli grafiklerde Ethereum analizime başlamak istiyorum. Öncelikle Ethereum'un dört saatlik grafikte burada karşı karşıya olduğu bir direnç seviyesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Burada dört saatlik grafik üzerinde, yani bugün için geçerli olabilecek şekilde eğer Ethereum'un fiyatının üç bin yetmiş beş dolar seviyesi, yani buradaki direnç seviyesinin üzerine mum kapattığını görebilirsek bu bizler için gerçekten güzel bir sinyal olacaktır. Bu aldığımız sinyalle beraber Ethereum'da bir sonraki long pozisyonumuzu da açabiliriz diye düşünüyorum. Bu bahsettiğim long pozisyon yaklaşık olarak yüzde altı yedilik bir işlem olacak. üç bin, üç bin iki yüz elli ile üç bin üç yüz dolar seviyesi bizim kar alma noktalarımız olabilir bu işlem için. Daha sonra ise buradan üç günlük grafiğe geçerek burada bahsettiğim hedeflere ulaştıktan sonra üç bin beş yüz dolar seviyesi de hedeflenebilir. Daha sonra ise bir sonraki hedef olarak da üç bin dokuz yüz dört bin dolar seviyelerinde Ethereum'u tekrar görme ihtimalimiz bulunuyor. Açıkçası bunlar kısa vade içerisinde başarılabilecek hedefler gibi geliyor Ethereum için. Yani buradaki Mart ayındaki dört bin dolarlık all time high seviyesine yaklaştığımız fiyatlarda tekrardan Ethereum'u görmemiz mümkün gözüküyor. Şimdi ise biraz da kısa bir şekilde Bitcoin'e bakmak istiyorum. Bitcoin'in bildiğiniz üzere Haziran ayından beri düzenli bir şekilde satış yediğini, satış baskısıyla karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Yani Bitcoin'de bu tarz yüzde yirmilik, yüzde yirmi beşlik düşüşler boğa marketinde gerçekten çok normal. E, açıkçası ben buradaki düşüşlerin gerçekten sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Zaten güçlü bir destek seviyesine de yakın bulunuyoruz. Aynı zamanda Twitter'ımda yaptığım işlemlerin sonuçlarını da paylaşıyorum. Twitter'ıma giderek sizler de hangi işlemlerden ne kadar kar veya zarar ettiğimi öğrenebilirsiniz. E, burada gördüğünüz küçük yüzdeler gerçekten büyük miktarlarla girilince e, hatırı sayılabilecek paralar bırakabiliyor. Bu yüzden e, açıkçası bu yüzdeleri küçümsemenizi önermiyorum.
Aynı zamanda sizler de benim gibi BloFin borsası üzerinde hem güvenli bir şekilde işlem yapmak hem de ciddi derecede depozit bonuslarından faydalanmak, aynı zamanda işlemlerinizi yaparken K Y C'ye maruz kalmak istemiyorsanız aşağıda benim bağlantıma BloFin borsasında kayıt olabilirsiniz. Aynı zamanda Euro iki bin yirmi dördü takip ediyorsanız BloFin borsası üzerinden maçların sonuçlarını doğru tahmin ederseniz altı yüz bin dolarlık ödül havuzundan, e, ödüller kazanabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten çok iyi özellikler açıkçası. Bugünün videosunda bana katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.